Hutbeyi verecek, namazı kıldıracak. Emir Sultan Hazretleri orada, padişah orada, Yıldırım Beyazıt. Hepsi bütün devlet erkanı, bayağı güzel bir hava yani. Hızır da oradan dolaşıyor yani. Millete bakıyor, gözetiyor filan. Nedir bu? O da oralarda takılıyor demek ki.
Herkes oradaysa o da orada.
O da orada.
O da orada olacaklar. <laughs>
Dolaşırken gelip bir de baksa birisine, adam bir yer sırtını dayayacak bir yer bulmuş.
Oh, koca direkler var.
Kocaman <laughs> sütüne <laughs> dayamış sırtını.
Tam benlik işte ben diyor.
Ayağını da uzatmış öyle, uykusu da gelmiş, uyumuş.
Efendiciğin, efendiciğinin sesi tatlı sesinde uyumuş gitmiş. <laughs>
Uyu. E şimdi orada bir Molla Fenari Hazretleri konuşuyor. Güzel vaaz ediyor. Hızır bir bakmış. Ulan demiş, bu ne? Ne uyuyor bu adam?
Tak diye üstüne.
Burada şunu uyandırayım mı demiş. O dinlesin bari bunu. Uy- uyumakla demiş bir şey elde etmez bu. Ne yapsın? Yanından geçerken adam da ayağını uzatmış ya, ayağının altına bir vurmuş şöyle. Küt dedi, hemen kaçmış ama. Adam uyanmış uyku seması efendiyle. Kim vurdu bana filan derken tespit de edememiş. Hızır o zamana kadar tüymüş tabii.
Uyumuş.
Neyse, neyse demiş hadi. Biraz canım yandı ama neyse demiş. Hadi demiş, şunu dinleyeyim bari demiş. Bu demiş güzel bir alim. Şunu dinleyeyim dinleyeyim ama adamın uykusu gelmiş bir kere.
Aynı.
Bastırdıkça bastırıyor. Hop gene uyumuş.
Ha, gene düşmüş.
Hızır gene dönmüş dolaşmış. Gene oradan geçer. Bir bakmış gene.
Gene uyuyor.
Bu ne demiş ya, temin uyandırdık bunu. on beş dakika evvel hemen daldı adam.
Gene uyuyor.
Bu ne demiş ya, sen misin uyuyan? Uyansın diye aldım. Bir kuvvetli tekme buna.
Uhu.
Adamın canı bayağı yandı. Uyandı. Ama görmüş Hızır. Tamam demiş, gördüm seni demiş. Uzun saçlı adam demiş.
Sen gel bakalım buraya.
Sen demiş, sen vurdun bana. Kaçamazsın demiş. Ne yapsın? Hızır dönmüş. E tamam vurduk da neden vurduk bir sor hele demiş. Ne vurdun demiş. Demiş ya görmüyor musun?
Uyuma adam, bak bak.
Bak vaazı nasihat ediyorlar. Bu alimi bir daha bulamazsın.
Bak bak. Molla Fenari.
Burada burada önemli şeyler söylüyor. Kalk da bir dinle.
Allah.
Bana bak demiş.
İyi bak.
Bana bak. Seni demiş burada demiş bir söylersem o uzun saçlarını yolarlar demiş. Derim bak bu Hızır'dır.
Hızır oldu.
Bunun saçının telinde keramet vardır. Alan ihya olur dedi mi? Ne bıyığın kalır ne saçın sakalın ne saçın kalır.
Yandı. <laughs>
Kök.
Yolmuş tavuğa döndürürler. <laughs> Allahu Ekber.
Anam demiş bu ne be? Bu kimdir bu demiş böyle.
Nasıl bildin beni demiş be.
Kimdir bu ya böyle? Hızır hayret etmiş yani. Ya Rabbi demiş, ya Rabbi. Acaba bizde mi bir eksiklik var?
Bendeki listede.
Sen bana bir liste verdin. Bu kulun demiş adı yok bu listenin içinde. Bu liste senin dostlarının listesiydi. Nedir bunun hikmeti? Ey demiş kulum Hızır demiş Allahu Teala ona.
Benim sana verdiğim liste beni sevenlerin listesidir demiş. Ama o demiş ayağını vurduğun demiş, o demiş kulum, o benim sevdiklerimdendir demiş.
Bunları sen bilmezsin.
Onu bırak demiş. Onun her hali güzel. Ben seviyorum onu. O haliyle seviyorum.
Aman ya Rabbi, aman sevsin.
Sevsin.
Sevsin sultan.
Sevmesin. Ama bu kime ait şimdi? Ebrarsan nefisle mücadele yapacaksın. Kadına bakamazsın. Böyle, böyle yapacağım. Öyle, böyle, öyle gideceğim. Tamam mı?
Bu kadar yapsan bakar mısın efendim?
Hakka bakarsın.
Hemen çıkar yol Bakar.
Mukarrepsen bakarsın. Gerçekten mukarrepsen. Bak, kadın yüzünden de hakkı sever, seversin, seyredersin. Ağacın yüzünden de, efendim gök yüzünden de, insan yüzünden de, hayvan yüzünden de.
Ama fareyi severken gözden kırmızılaşmasın.
Yiyeceğim diye kediler.
Kırmızılaşmaz. Onu ebrarlar yaparken kırmızılaşır.
Öyle mi?
Biz yapmayız.
Mukarreb yapmaz onu.
Biz de inşallah mukarreb oluruz o zaman.
Ben gerçek mukarrepten bahsediyorum. Çakma mukarrepten değil.
Heh.
Ee,
Onu da altını çizeyim o zaman. Gerçekten mukarreb bir insansa, ehli tevhidse, onun bu bir, bir göz ki, o bir göz ki sana baktı, nice gayre bakar bilmem. Nasıl gayre baksın? Bir kere ona baktı.
bir kere onu gördükten sonra,
Bir kere onu gördü.
Fark etmez.
Cemalullah'ı gördükten sonra bir daha
İdrak etti onu. Onu içine aldı artık o muhabbeti. O muhabbet onun içinden çıkmaz artık. Kadın madın ona, erkek hakkını fark etmez onun için.
görse de onun güzelliğini görür sadece.
O, onun şeyi ona yeter yani. Onun o fikri, tefekkürü, efendim şuhudu onu halleder, izale eder orada onun kadınlığını. Orada o cinsiyet kadınlık önemli değil. Yani içerideki o gönül gözü, basiret gözü dediğimiz olay bu gözleri bastırır yani. Bu gözler de evet kadını görür ama etkisi olmaz yani. Etkisi. İçerideki göz kapanırsa, kapalıysa, açılmamışsa tam, tam idrak yoksa o zaman bu gözler etki yapar içeriye.
O zaman
Ha, başlar içeriden şeytan seni vurmaya.
nefs emmare evet dürtmeye başlar.
Olay bu yani. Öyle ne yapacaksın? Bu yapılan sohbetlere güzel iman edeceğiz. Güzelce inanın. Şurasını, şurada bir şey kalmayacak yani beyninde. Bir varlık, bir şeylik böyle. Allah fail, mevsuf, mevcutsa mevcuttur. O zaman kalbin mutmain olur o konuda. Kalp mutmain oldu mu olay biter.
Allah.
Kalp mutmain olmamış da eksiklikler varsa oradan hep şeytan durmadan o gedikten içeriye girmeye çalışır.
Ama varsa ama
E buna rağmen e biz ehli tevhid olduk diyelim misal. Bir örnek tabii, olmadık da olduk diyelim. Olduk diye şeriatı çiğneyeceğiz mi?
Maşallah.
Hayır. Daha çok riayet edeceğiz. Daha da çok riayet edeceğiz. Evet.
Pirimizin e, artık talebelerinden birisi e, kızlara bakıyormuş da. Demiş niye bakıyorsun? Efendim hakkın güzelliğini seyrediyorum. Dediğinizle ikisini birleştirmek istedim de. Pirimize demiş ki hakkın güzelliği başka yerde kalmadı da bir orada mı kaldı? Her yer onun güzelliğiyle dolu. Oralara baksana. Niye tehlikeli sularda geziyorsun? Burası tehlikeli. Yani şeriatı da çiğnemeyeceğiz yani.
E yani işte.
Evet.
İki tane keşiş, yani Budist keşişlerden arkadaş, yol arkadaşı gidiyorlar yolda. Bir nehirden geçmek icap ediyor. Daha evvel de onlardan bir kadın karşıya geçeyim derken takılmış kalmış suların ortasında. Ne ileri ne geri artık öyle. Dere ona nehir aldı götürecek, götürdü götürecek. Böyle imdat istiyor. Yok mu kurtaran, imdat kurtarın. Hemen keşiş dağılmış birisi suya. Gelmiş kadını kucaklamış, almış götürmüş, kenara çıkarmış, koymuş. Öbürkü de geçmiş neyse karşıya. Sonra demiş hadi kurtuldun, selametle kal. Oradan devam etmişler yoluna. beş on dakika geçmişler, yirmi dakika gitmişler, yol almışlar. Öbürkü keşiş arkadaşı demiş ki o kadını kurtaran keşişe, demiş arkadaş sen demiş bilmiyor musun ki demiş, kadını kucaklamak, almak, kadın tenine dokunmak günahtır.
Keşke.
Sen bir haram işledin demiş.
Nasıl yaptın bu işi?
Nasıl yaptın sen bu işi demiş. Kucakladın götürdün de koydun onu oraya. E, yahu demiş ben demiş evet kucakladım aldım onu götürdüm.
İki dakika.
Oraya koydum bıraktım orada kaldı bıraktım. Sen daha hala bırakamadın mı onu demiş.
<laughs>
Daha hala,
Yani.
Sen hala taşıyorsun.
daha hala taşıyıp duruyorsun onu. Sen daha hala bırakamadın mı demiş. Şimdi burada önemli olan o gönülden içinden çıkarmaktır bunu. İçinde olduktan sonra sen ona dokunmasan da fark etmez.
Görsen de yeter. Hiç görmesen de aklından hayal edersin gene olur.
Ya. İsmail hocamız vardı bizim burada. Allah razı olsun. İyi adamdı. O da alim yani ilim sahibi, ilahiyat mezunu. Böyle gider. Çarşıda gider, böyle, böyle gider. Böyle. Ta önüne bakar. Kimseye bakmaz.
O onun için iyi.
Hatırlıyor musun? He?
O onun için iyi.
Niye hocam? Bakılacak bir hiçbir yer yok. Bakılacak hiçbir yer yok derdi yani.
Allahu Teala da diyor ki, nereye dönerseniz benim veçhimi görürsünüz diyor. Benim veçhimden gayrı bu alemde bir şey yok. Geçen bir sohbetimiz vardı galiba, değil mi? Bu dünyanın bir ismi cifedir.
Eyvallah.
Cife. Bir ismi oyun ve oyalamacı dünyasıdır.
Layık, layık.
He? Oyun ve oyalamacı işte yani. Oy, oy, oyun.
Alamadım, veremedim. Zaman geçiyor.
Bir ismi imtihan dünyasıdır. Bir ismi şehadet alemidir. Bir ismi de bu dünyanın veçhullah'tır. Bak aynı şey değildir. Şimdi biz düşüncemizde bunu çeviremezsek oraya.
Aslı. İsmi değil de aslı Resulullah'tır.
Aslında cife, cife bir yerde kokuşmuş bir şey yani.
Pislik.
Pis. Cife. Çöplük, pislik yani. E şimdi o pislik, o kokuşmuşluk bizde aslında. Cife olan bizim düşüncemiz olduğu için, yoksa bu dünyada ne var? Bu dünya yerli yerinde. Burası zaten dünya değil.
Cemalullah.
Dünya benim düşüncemdir. Burası küreyi arzdır. Öyleyse biz bu görmüş olduğumuz alemi küreyi arzda bunu şehadet alemi yapacağız. Hatta bunu veçhullah yapacağız yani. Aynı veçhullah'tır. Allahu Teala zahirdir. Neyle zahirdir? Görünen alem, alemle, efaliyle, sıfatıyla, zahirle, zatıyla zahirdir. Allah'ın zatının zahiri, zuhuru olur mu? Zatının, Allah'ın zatının zahiri olur mu?
Evet, zahir
Olur. Zahir yani. Aynen öyle. Huvel evveli Allah, vel ahir Allah, vel zahir Allah, vel batın Allah.
vel ahir vel batın.
Demek ki Allah hem evvel, hem ahir, hem zahir, hem batın.
Hem batın.
Peki Allah'ın zahir oluşu nedir? Allahu Teala bu alemde işte kainatla zahirdir. Onun batınına herkes iman eder. Biz de iman ediyoruz. Hiçbir şüphemiz de yok varlığından. Ama Allahu Teala tanınmak, bilinmek için zuhura çıktı. Neyle? İşte zahir
Zatıyla.
Seninle benimle.
oldu.
Zatıyla zahir.
Hatta bu zahir alemde en kıymetli olan da, en güzel olan da insanı halk etti. İnsan da daha güzel zuhura çıktı yani. Anlatabiliyor muyum? İnsan ile daha güzel zuhura çıktı. Ama bu insan işte sensin. Bakın kainatın zübdesi. Zübde-i kainat derler.
Özü, özü.
Zübde-i kainat demek insan demek yani.
Kainatın çekirdeği.
Öz demek. Zübde, öz.
Çekirdeği yahut da.
He, çekirdeği özü yani. Zübde-i kainattır insan. Allahu Teala hiçbir varlığa bu sıfatların hepsini yüklememiştir. Tecelli etmemiştir yani orada. Bir mukayyet varlıkta. Ama insan denen bu mukayyet varlıkta olduğu gibi tecelli etmekte, görünmektedir yani.
Bütün sıfatlarıyla hayat, ilim, irade, kuvvet, semi, basar ve tekvin sıfatlarıyla, kelam sıfatlarıyla, tekvin sıfatlarıyla Allahu Teala oradan da çocuğun olmuyor mu senin?
Çocuğun var mı?
Mana olarak da düşünebilirsiniz. Demek ki Allahu Teala zahirdir ve batındır yani. Neyle? İnsanla. Öyleyse bizim insan hakkında bir şeyimiz olmaması lazım böyle ayrı gayrı bir düşüncemiz. Olursa ne olur? İşte o zaman cife dünyası olur bu. Bu dünya cife olur o zaman. Gayrı görüyor. Gayrı görme. Zaten gayrı görmeyip de içinden bunu attığın zaman problemi bitirirsin. Ah be dersin, hayat varmış. Meğer hep kendi nefsimle beraber yanıp duruyormuşum. Meğer cehennem yapmışım içimi de farkında değilmişim. Şimdi anladım ki ne oldu şimdi? Günahından kurtuldun.
Günahını anladığın için.
Günahından kurtuldun işte, bir de ondan kurtuldun. Hem de öyle bir günah ki bu olmayan bir günah.
Bizim kendi kendimize çıkarıp da sonradan ortaya ortadan kaldırmaya çalıştığımız günah.
Evet. Kendi kendimize zuhura çıkardığımız bir günah.
Evet.
Daha sonra da tevhidin nuruyla
Evet.